Kapadokya. Şu anda içinde bulunduğumuz ve adına Kapadokya dediğimiz bölge, yaklaşık on iki milyon yıl önce göllerle kaplıydı. Yeryüzü o zamanlar hayli hareketliydi ve şu anki yaşam formları da mevcut değildi. Zamanla yanardağlar harekete geçti ve volkanik patlamalar gerçekleşti. Volkanlardan çıkan sıcak küller göle doğru aktı, kaynaklandı, kaynadı, soğudu ve tüf olarak isimlendirilen kayaç haline geldi. Göl kuruduktan ve tüfler yüzeye çıktıktan sonra, ilk oluşumdaki soğuması sırasında tüflerde oluşan dik çatlaklar boyunca zaman içinde akan yağmur ve kar sularının etkisiyle kayaçta ayrışma ve erozyon oluştu. Bu olaylar ve daha sonra kısmen etkili olan rüzgar şu anki ismiyle peri bacalarını oluşturdu.